yüzde yetmiş iki gibi oldukça yüksek bir oranda bor rezervine sahibiz. Fakat sentezleyemediğimizden dolayı, özel bor türevleri haline getiremediğimizden dolayı bu de milli varlığımız heba olmakta. Biz hem kendi varlığımızı koruyup hem de onu e, alternatif bir yöntem olarak radyasyonda kullanmaya amaçladık. Bu kapsamda radyasyondan korumaya yönelik kumaş üretimi gerçekleştirdik ve ürettiğimiz kumaşlarla radyasyon testlerine tabi tuttuk. Radyasyon testleri neticesinde sodyum pentaborat kumaşın nötron testi neticesinde yüzde yetmiş beş gibi oldukça yüksek bir oranda nötron önlediğini fark ettik. Ayrıca gama testi neticesinde sodyum pentaborat miktarının artışına paralel bir şekilde gama radyasyonunun e, kumaşın arkasına geçen gama radyasyonunun azaldığını fark ettik. Üç farklı enerjide de bu teyit edildi. Ayrıca X ışını testinde de sodyum pentaboratla aynı tutma oranına sahip kurşun eşdeğeri belirlendi ve sodyum pentaboratın kurşuna göre iki buçuk kat daha hafif olduğu ortaya kondu. Bu neden önemli? Şu anda e, günümüzde kurşun koruyucular kullan-, kullanılmakta ve kurşun koruyucular oldukça ağır olduğundan dolayı hareketleri kısıtlamakta ve iş verimini düşürmekte. Bizim yaptığımız e, sodyum pentaborat kumaşlar beş kilogram ağırlığında olduğu için yaklaşık olarak hem hareket kısıtlamasını önlüyor hem de iş verimini arttırmakta. Bu kapsamda sodyum pentaborat kumaşların ülkemizde her yerde kullanabileceğini değerlendiriyoruz. Kimya Türkiye birincisi ve yarışmanın en prestijli ödülü olan birincilerin arasından seçilen Yılın Genç Araştırmacısı ödülünü aldık. Ve TÜBİTAK tarafından iki bin on beş yılında Mayıs ayında Intel I S E F Dünya Lise Arası Proje Yarışması'nda ülkemizi temsil etmek üzere Amerika'da bulunacağız. yüzde yetmişe kadar tolere gö- gösterilirken biz de yüzde yetmiş beşe kadar çıktık. Bu tarihi ve Amerika'da olan Intel I S E F Dünya Lise Arası Proje Yarışması'nda katılacağız. Burada bütün
Pilotların oturduğu yerin üst kısmındaki camı, yani kanopi dediğimiz kısmı sodyum pentaboratla kapladık. Neden? Çünkü pilotlar yüksek irtifada uçtuğu için uzaydan gelen kozmik radyasyonlara maruz kalıyor ve e, pilotların ölüm sebeplerinin başında kanser geliyor. Biz buna engel olmak istedik. Bu yüzden önce kanopiyi sodyum pentaboratla kapladık. Daha sonra da bu kanopinin yapıldığı malzemenin içine sodyum pentaborat ekleyerek üretim çalışmaları gerçekleştirdik.
Ondan sonra bu radyasyona karşı koruma sağlıyor. Sen bunu istediğin yerde giyebilirsin. Eğer herhangi bir radyasyon saldırısı olduğu takdirde sen bunu rahatlıkla giyerek rahatça ortalıkta dolaşabilirsin. İş yapmanın ne kadar e, o şeyde derinliğe indiğinizde o kadar e, daha kaliteli bir işin ortaya
Ürettiğimiz kanopinin gelen nötronların yüzde kırk dokuzunu durdurduğunu gördük. Kapladığımız kanopinin ise yüzde on iki nötronları durduğunu, durdurduğunu gördük. Ayrıca bizim ürettiğimiz kanopi örnekleri sadece bir santim kalınlığında. Ama normalde uçaklarda kullanılan kanopiler üç santim kalınlığında. Bunun kalınlığı arttığında, e, engelleme miktarının da daha da artacağını düşünüyoruz.
yanı sıra pilotları da uzaydan gelen kozmik radyasyona karşı bir koruma sağlamaya amaçladık. Biliyorsun pilotlarımızın ölüm oranlarında en yüksek olan kanserden dolayı ölüyorlar. Kan değerlendiriyoruz ki gelecek planlarımızda bu da var.